Evet. Evet, buyurun Kerem Bey.
Sayın Başkanlarım, değerli Hazirun, ekranları başında bizi izleyen Beşiktaşlılar. Şimdi Gökhan Başkan zaten kısaca genel tabloyu çizdi. Ben size rakamlarla nereden nereye geldik bunu anlatacağım ve kısa tutacağım bunu ki çünkü önümüzde önemli bir genel kurul var. Bu genel kurulla ilgili bilgileri yönetim daha net kendini anlatabilmek için biraz vakit de vermek gerekiyor. Malum akşam da bir maçımız var. Şimdi ilk başta yükümlülüklerle başlayalım. 31 Mayıs 2024'te 15.5 milyar TL olan yükümlülüklerimiz 28.2.2025 tarihinde 16.4 milyar TL'ye yükseldi. Yani %6'lık bir artış var. Yalnız şurada şunu söylemek istiyorum. Yapılan sermaye arttırımı mevcut raporun sonrasında yapıldığı için ben size sermaye arttırımının etkisini sonradan anlatacağım. Şuraya kadar anlattıklarım 28.2.2025 tarihli rapordan alınan kısımlardır. Ama Gökhan Başkan söyledi, 1.4 milyar gibi bir ekstra nakit girişi oldu. Bununla da borçlarımızın bir kısmı kapatıldı. Şimdi bir sonraki slaytımızda da mevcut yükümlülüklerimizin dağılımı var. Gördüğünüz üzere 28.2.2025 yılında 4.1 milyar TL bizim finansal borcumuz var. Aslında belimizi büken kısmın bu olduğunu söylememiz lazım. Çünkü konjektür gereği yüksek bir faiz ödüyoruz. Yani %10'la başladığımız TL referans faizi bugün %50'lere dayanmış durumda. Hani içinden çıkılamaz bir sarmal durumunda. Tabii burada borçları ikiye ayırdık biz. 11.3 milyar TL bizim bir fiil cebimizden çıkartıp ödememiz gereken borcumuz var. Buradaki artış 9 ayda yaklaşık 1 milyar TL. Burada finansal borçlarımız 5 milyar TL'den 4.1 milyar TL'ye düştü. Yaklaşık bir 847 milyon liralık bir finansal borç kapatıldı. Bu da eski yöneticilerimizden birinin kefaletiyle alınan finansal kredinin ticari borçlara alınması. Burada tabii şöyle bir güzellik var. Faiz ödediğimiz bir borç, faiz ödemediğimiz bir borçla yer değiştirmiş. Bu bizim için önemli. Nakit çıkışı gerektirmeyen borçlarımızsa 5.3 milyardan 5 milyara düşmüş. Bu 300 milyonluk azalışın sebebi de zaten daha önceden almış olduğumuz avansların edimlerinin yerine getirilmesiyle oluştu. Bir sonraki slaytta biz yükümlülüklerimizi bir üçe ayırdık. Kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülükler, finansal borçlar ve diğerleri ve nakit çıkışı gerektiren gerektirmeyen diye. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklerimiz %52, toplam 16.4 milyar TL'mizin %52'si kısa vadeli. Yani bir yıl içinde ödememiz gereken rakam. Tabii bir sonraki raporda özellikle sermaye artırımından gelen kısmın kullanımıyla birlikte buradaki oran uzun vadeli Borçlar lehine değişecek. Bu da sürdürülebilirlik açısından önemli. Borçlarımızın sadece %24'ünün finansal borçlar olması da önemli ki yine dediğim gibi bu da bir sonraki dönem raporunda daha az göreceksiniz bunu. Nakit çıkışı gerektiren borçlar maalesef %81. Bunun da bir zamanla dengelenmesini bekliyoruz. Ama borcun yapısı gereği ödenmek için alındığından dolayı nakit çıkışı maalesef gerektiriyor. Bir sonraki slaytımızda ise toplam yükümlülüklerimize euro bazında baktık. 410 milyon eurodan şu an 431 milyon euro yükümlülüğe gelmiş durumdayız. Yine bir sonraki slaytımızda ise finansal borçlarımızın vadeleri var. Yani bir yıl içinde ödememiz gereken 1.4 milyar bir borç var. Sonrasında 1-2 yıl, 2-3 yıl diye bu aşağı doğru gidiyor. 4.4 milyar TL bir borcumuz var. Bunun bir kısmı tabii ki ödendiği için yine bir sonraki raporda bir yıl içinde ödenecek rakamı biraz daha az göreceksiniz. Şimdi buraya kadar tamamen olmuşla ilgili konuştuk, yaşanmışla ilgili konuştuk, geçmişle ilgili konuştuk. Gelecekle ilgili bir sonraki slaytta bir faiz giderimiz var. Biz bunu her toplantıda koyuyoruz. Yani 31.5 28.2 arada geçen 9 ayda 1,5 milyar TL Beşiktaş faiz ödemek durumunda. Maalesef yani 31.5.2023 yılında 10 olan faiz işte bu cuma günü %48'di. Yani 5 kat, 4 kat bir artış var burada. Şimdi sermaye artırımıyla gelen rakamdan finansal borcun bir kısmını ödedikten sonra bugün itibariyle 3 milyar seviyelerinde bir finansal borcumuz var. Ortalama faizin de %40 olduğunu öngörürsek, önümüzde faizin ineceğini ve %40'larda ortalanacağını düşünürsek, önümüzdeki yıl için zaten bizim şu an 1.2 milyar TL'yi hazır etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki yıl için ki faiz inecek mi onu da bilmiyoruz. İşte dün yine jeopolitik olaylardan dolayı dünyada yine bir kaos başladı. Hani biz iyimser bir tahmin yapmış olabiliriz burada. O yüzden demin Gökhan Başkan'ın dediği gibi finansal bir kaldıraca ve bu kaldıraç sonrasında da mevcut yapıyı döndürmeye ihtiyaç var. Çünkü bir sonraki slaytta göreceğiniz üzere bugünden bir yıl sonrasına baktığımız zaman 63 milyon euro para bulmamız gerekiyor. Ve bu mevcut durum. Yani futbolcu transfer etmedik, hiçbir şey yapmadık. Sözleşmeleri uzatmadık.
63 milyon euro para bulmamız gerekiyor. İşte bunun için yapılacak olan olağanüstü genel kurul gerçekten önemli. Bunun da altının doldurulması gerekiyor. Son olarak Gökhan Başkan anlattı ama denetim kurulu nedir, ne yapar, biz 3 sene ne yaptık? Ben bunu çok hızlı, kısaca birkaç cümleyle de size anlatıp daha fazla vaktinizi almıyorum. Bir kere denetim kurulu bağımsızdır. Denetim kuruluna kimse bir talimat veremez. Her zaman yaptığımız gibi mali konulara dikkat çeker. Sizleri ve genel kurul üyelerini bilgilendirir. Denetim kurulları karar vermez, icraat yapmaz. Yani denetim kurulları futbolcu transfer etmez. Yani bazen soruyorlar, o futbolcu niye alındı? Baktınız mı? Denetim kurulu futbolcu transfer etmez. Sadece sonrasında sözleşme yapılırken sözleşmeleri dahi görmez. Sonrasında bunların kontrolünü yapar. Geleceğe dair öngörülerde bulunur ve son dönemde çok fazla yaptığımız gibi özel amaçlı gündemde olan veya olmayan konularla ilgili özel amaçlı raporlar yazar. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.